Merhabalar, Türkiye'nin yüz yıllık inanılmaz ekonomik serüvenine hoş geldiniz. Düşünün, savaşlardan yeni çıkmış, ekonomisi neredeyse tamamen toprağa bağlı bir ülkeden, bugünün modern sanayi ve hizmet devine dönüşümün hikayesi bu. Peki ama nasıl? Bu akıl olmaz değişim nasıl başarıldı? Hadi gelin, hep birlikte bu yüz yıllık maceraya dalalım. İşte her şey bu sözle, bu vizyonla başladı. Cumhuriyet'in kurucusu aslında şunu diyordu. Cephede kazanmak yetmez. Asıl savaş, asıl zafer ekonomide kazanılır. Bu söz sadece bir temenni değil, ülkenin geleceğini şekillendirecek temel bir yol haritasıydı. Şu rakamlara bir bakın, inanılmaz değil mi? Bir yanda nüfusun neredeyse yarısı çiftçilik yaparken sanayinin payı sadece yüzde sekiz. Diğer yanda ise hizmet sektörünün ve sanayinin ekonomiyi sırtladığı bambaşka bir Türkiye var. Arada sadece yüz yıl var ama sanki iki farklı ülkeden bahsediyoruz. Peki bu devasa dönüşüm nasıl gerçekleşti? Gelin hikayenin en başına gidelim. Yolculuğumuz başlıyor. Her şeyin başladığı yere, Cumhuriyet'in ilk yıllarına dönüyoruz. Ortada savaşlardan yorgun düşmüş bir ülke ve küllerinden yepyeni bir ekonomi yaratma gibi devasa bir görev var. O günlerde herkesin aklındaki en temel soru buydu. Yani kendinizi bir anlığına o dönemin yöneticilerinin yerine koyun. Mesele sadece siyasi bağımsızlığı kazanmak değil. Asıl zor olan ekonomik olarak da kendi ayaklarınızın üzerinde durabilmekti. İlk başta plan şuydu. Özel sektör öncülük etsin, biz de destek olalım. Çiftçinin sırtındaki ağır aşar vergisi kaldırıldı, sanayiciye teşvikler verildi. Ama bin dokuz yüz yirmi dokuzda patlak veren büyük buhran bütün dünyayı kasıp kavurunca planlar değişmek zorunda kaldı. Özel sermaye yetersiz kalınca devlet bu iş böyle olmayacak deyip dümeni eline aldı. Ve işte Sümerbank gibi, Etibank gibi dev kamu kurumları böyle doğdu. Bu kurumlar ülkenin sanayileşme motoru haline geldi. Şimdi takvim yapraklarını biraz ileri saralım. Artık savaş sonrası yeni bir dünya düzeni var ve Türkiye'nin önündeki sınav da değişiyor. Mesele artık sıfırdan bir ekonomi kurmak değil, var olanı planlı ve programlı bir şekilde büyütmek. yirminci yüzyılın ortalarına geldiğimizde Türkiye'nin tatlı bir derdi vardı. Ekonomi büyüyordu. Ama bu büyümenin bir de yan etkisi ortaya çıkmıştı. Dış ticaret açığı. Yani dışarıdan aldıklarımız dışarıya sattıklarımızı geçmeye başlamıştı. İşte bu durum ekonomiye daha disiplinli, daha planlı bir bakışı zorunlu kıldı. Ve o dönemin sihirli formülü işte buydu. İthal ikamesi. Kulağa biraz karışık gelebilir ama mantığı çok basit. Dışarıdan almayalım, ne lazımsa kendimiz üretelim. Amaç neydi? Gümrük duvarlarını yükselterek yerli sanayiyi korumak ve böylece kendi kendine yeten bir ülke yaratmak. Tabii bu kendimiz üretelim işi plansız programsız olmazdı. Bu yüzden bin dokuz yüz altmışta ekonominin adeta beyni olacak bir kurum kuruldu. Devlet Planlama Teşkilatı, yani D P T. Artık ülkenin yol haritası bu meşhur beş yıllık kalkınma planlarıydı. Hangi fabrika nereye kurulacak, hangi yatırıma öncelik verilecek, hepsi bu planlarda yazıyordu.
Ve geldik seksenlere. Türkiye'nin ekonomik tarihinde bir devrin kapanıp yepyeni bir devrin açıldığı oldukça çalkantılı ve radikal bir döneme. yetmişlerin sonu, belki büyüklerinizden dinlemişsinizdir. Tüp kuyrukları, benzin kuyrukları, enflasyon canavarı. Kısacası tam bir kaos ortamı. İçeride üretim durmuş, dışarıya borçlar birikmişti. Artık eski modelin iflas ettiği çok açıktı ve radikal bir değişime ihtiyaç vardı. Ve o değişim tarihe yirmi dört Ocak kararları olarak geçen adımlarla geldi. Bu kararlarla birlikte Türkiye o korumacı, içe kapalı ekonomi modelini terk etti, adeta bütün kapılarını ve pencerelerini dünyaya açtı. Artık yeni hedef serbest piyasaydı, rekabetti ve en önemlisi de ihracattı. Şimdi son kırk yılı anlamak için size bir anahtar vereceğim. Maalesef sık sık tekrar eden bir döngü bu. Şöyle işliyor. Ekonomi derin bir krize giriyor. Sonra I M F gibi kuruluşların desteğiyle acı bir reçete uygulanıyor. Kemerler sıkılıyor ve bir toparlanma başlıyor. Ama tam oh be düze çıktık derken siyasi kaygılar ağır basıyor, disiplin gevşiyor ve hop kendimizi bir sonraki krizin eşiğinde buluyoruz. Şimdi bu büyük ekonomik dalgalanmalardan bir anlığına uzaklaşalım ve ayaklarımızı toprağa basalım. Yani kelimenin tam anlamıyla Türkiye ekonomisinin hiç değişmeyen temeline, yani tarıma odaklanalım. Tarım deyince de aklımıza ilk gelenlerden biri tabii ki Güneydoğu Anadolu Projesi, yani GAP. Bu haritada gördüğümüz gibi bu projeler Fırat'ın ve Dicle'nin suyunu kurak topraklara taşıyarak adeta bir bölgenin tarımsal kaderini yeniden yazdı. Ve işte bizim gurur tablomuz. Fındık, kuru incir, kayısı, Antep fıstığı. Bu ürünlerde Türkiye sadece büyük bir oyuncu değil, dünya lideri. Yani dünyada birisi fındıklı çikolata yiyorsa büyük ihtimalle o fındık bizim topraklarımızdan gitmiştir. Bunlar bizim dünyaya açılan lezzet markalarımız. Ama madalyonun bir de ödün yüzü var. Potansiyelimiz çok büyük olsa da ciddi bir sorunumuz var: verimlilik. Bakın şu grafiğe. Buğdayda dekar başına aldığımız verimle gelişmiş ülkelerinki arasında neredeyse üç kat fark var. Yani aynı büyüklükteki tarladan çok daha az ürün alıyoruz. İşte bu farkı kapatmak tarımımızın geleceği için en hayati konu. Peki bu verim farkı neden kaynaklanıyor? Cevap, kullandığımız yöntemlerde gizli. Bir tarafta modern teknolojiyi, en iyi tohumu, ilacı, suyu kullanan intensif yani yoğun tarım var. Diğer yanda ise daha çok geleneksel yöntemlere, doğanın insafına kalmış ekstansif tarım var. Türkiye'nin bütün çabası bu dengeyi birinciden yana değiştirebilmek. Aslında çok benzer bir hikaye hayvancılık için de geçerli. Meralarda özgürce otlayan hayvanlar görmek harika bir duygu, evet. Ama verimliliğe geldiğimizde modern ahır hayvancılığıyla geleneksel mera hayvancılığı arasında dağlar kadar fark olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi hikayemizi günümüze daha da yaklaştıralım, yirmi birinci yüzyıla taşıyalım. Bakalım geçmişten miras kalan o meşhur kriz ve büyüme döngüleri yeni yüzyılda da devam etmiş mi? iki binli yıllar küresel krizlere rağmen Türkiye'nin devasa altyapı projelerine odaklandığı bir dönem olarak öne çıkıyor. Bu gördüğümüz barajlar, köprüler, havalimanları aslında bir nevi bin dokuz yüz otuzlardaki devletçi sanayileşme hamlesinin modern bir yansıması gibi. Form değiştirse de devletin ekonomideki o büyük ve yönlendirici rolü bir şekilde devam ediyor. İşte yüz yıllık bu uzun ve maceralı yolculuğun sonunda geldiğimiz yer burası. Türkiye ekonomisinin yüz yıldır bir sarkaç gibi gidip geldiği o temel soru. Her şeye devlet mi karar vermeli yoksa piyasa kendi yolunu mu bulmalı? Bu destansız serüvenin ardından Türkiye'nin ikinci yüzyılında bu sarkaç nerede denge bulacak? İşte bu, cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğimiz en büyük soru.